Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili İlhan, Farsça kökenli olan isminiz İmparator, Hükümdar, Moğol hükümdarlarına verilen ünvan anlamına gelmektedir. Sevgi hayatınızda çok önemli yer teşkil eder. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Venüs gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Aşkı arzuluyorsunuz. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Her konuda bir denge ve adalet ararsınız. Merhametli yönleriniz ile tanınırsınız. Duygusal iniş çıkışlarınız sizi moralmen yıkabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Sakin ve durağansınız. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz sizi zeki, atılımcı ve nitelikli yaparak kişisel kazanç peşinde koşmaya yönlendirebilir. Bağımsızlık ve finansal başarı arzularınız hayatınızın erken döneminden itibaren sizi motive ederek güçlendirir. Pratik iş kollarında mantıklı ve çözüm odaklı düşünme yeteneğine sahipsiniz ve finansal alanlarda, hukukta veya politikada mükemmel olabilirsiniz. Duygularınız yargılarınızı fazla etkilemez. Yürütme ve liderlik yetenekleriniz var. Ancak insanlar sizi oldukça güçlü ve uzlaşmaz buluyor olabilir. Başkalarının ihtiyaçlarının farkında olmanızdan dolayı iş ve kişisel ilişkilerinizde daha rahat ve dokunaklı olabilirsiniz. Maddi hırsınız için çok fazla fedakarlık yaparsınız. Kişisel yaşamınızda uyum ve denge eksikliği görülebilir.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.